Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar, Emek Sağlık İş Sendikası yeni kurulan bir sendika ve sendikanın açıklamalarını sizlere sunmaya devam ediyoruz. Neden sizlere sunmaya devam ediyoruz? Çünkü arkadaşlar, işçi kardeşlerimizin taleplerine kulak verin. Kamu çerçeve protokolündeki eksikleri bir an önce tamamlayın diyor arkadaşlar. Nedir bunlar? Arkadaşlar, bazıları zaten kamu çerçeve protokolünde var ama bazıları yok. Kamu çerçeve protokolündeki eksikleri de güzel bir şekilde derlemişler. O yüzden biz de bunları video yapmak istedik. Çünkü sizin sesinizi her yere duyurmak istiyoruz arkadaşlar. Siz de bu eksiklikleri paylaşmak isterseniz iyi olur. Bu videoyu paylaşın arkadaşlar. Çünkü kamu çerçeve protokolündeki eksiklikleri, olması gerekenleri 28 maddeyle sıralamışlar. Gayet iyi arkadaşlar. Hadi birlikte bakalım kamu çerçeve protokolünde neler eksikmiş arkadaşlar. 696 KYK'dan kurtulmak, KYK'nın kaldırılması arkadaşlar. 2 eğitim farkı, 3 kıdem farkı, 4 teknik hizmet farkı, 5 görev tanımı, 6 mazeretsiz tayin hakkı. Bunların bazıları kamu çerçeve protokolüne eklendi arkadaşlar. Haklarını yemeyelim. Tayin hakkı mesela var arkadaşlar. KYK'nın da zorunlu emekliliğinin kaldırılması var. Haftalık çalışma süresinin 45 saatten 40 saate çekilmesi, bu iyi olurdu. Mezuniyete göre hizmet zammı, bu da iyi olur. Kamu çerçeve protokolüne eklense. Kurum içi ihtiyaca göre farklı birimlere çekilebilmesi, evet bu da olmalı zaten. KYK ve İşkur ayrımının kaldırılması, aynı işe aynı ücret ödenmesi, %100 katılıyorum arkadaşlar. Görevde diploma farkı, fazla mesai 270 saat yerine 350 saat. Mazeret izinleri ikişer gün arttırılması, boş pozisyonlarda görev verilmesi, brüt taban ücret yetersiz, 4800 TL çıkarılmıştı. Tabi taslak metin bu arkadaşlar, bilginiz olsun, daha henüz herhangi bir şey kabul edilmedi. Pandemi için ek ödeme dile getirilmesi, görevde yükselme, ünvan değişiklik hakkı, kurumlar arası geçiş hakkı. Devam ediyor arkadaşlar madde madde. Yüzdelik dilimlerin gündeme hiç getirilmemesi, kadroya geçerken ki hatalı meslek kodlarının düzeltilmesi, gece çalışmasının yeni yerlerde %35'ten %20'ye çekilmesi, yıllık izinlerin düzenlenmesi, sosyal haklar ödenirken ayrıntının belirtilmesi, sosyal yardım neyi kapsıyor onu anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Herkesin çalıştığı iş kollarında hala düzeltilmelerin yapılmadığı, yıllardır temizlik olup teknik hizmette çalışanların yaptığı iş kolunda tescil edilmesi mantıklı arkadaşlar. 3 Mart 2021 Anayasa Mahkemesi kararının herkesin sendika özgürlüğünün ve sendika aidatında kendini savunan işçinin yanında olan sendikaya vermesi gerektiği, 28 39. maddeden 53. maddeye çıkarılan ceza cetvelinin kapsamında değişiklik yapılması arkadaşlar. Evet, kamu çerçeve protokolünün eksiklikleri Emek Sağlık İş Sendikası böyle açıkladı. Siz ne dersiniz arkadaşlar? Sizin de gördüğünüz eksiklikleri videonun altına yazın arkadaşlar. Birlikte bakalım, birlikte değerlendirelim. Buradan Emek Sağlık İş Sendikası'na da bu paylaşımı yaptığı için teşekkür ediyoruz. Sizleri de videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Eksik var mı burada?
Kamu çerçeve protokolünde burada olmayan mesela olan maddeler de var. Mesela neler vardı? Geçici işçilerin kadroya alınması, Milli Eğitim Bakanlığı, Orman Bakanlığı mesela aklıma gelenler. Taşeron işçilerin kadroya alınması mesela yine kamu çerçeve protokolünde yer alıyor. Zorunlu emekliliğin kaldırılması kamu çerçeve protokolünde yer alıyor. Tayin hakları kamu çerçeve protokolünde yer alıyor. Bunlar güzel maddeler. Vergi diliminin %15'te kalması mesela bu da kamu çerçeve protokolünde var. Bu da güzel bir madde arkadaşlar. Eklenen güzel maddeler var arkadaşlar kamu çerçeve protokolüne. Bunlar da sendikanın yayınladığı 28 maddelik olması gerekenler diye paylaşılmış. Biz de sizlere sunduk arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Unutmayın. 100.000 abone olalım. Ankara'ya sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Birlikten güç doğar arkadaşlar. Unutmayın. Abone olun ki sesimiz gümbür gümbür duyulsun. Kanalın gücüne inanın arkadaşlar. Kendi gücünüze inanın. Kanalı büyütün arkadaşlar diyorum. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Sağlı sollu iki özel video ekrandadır. Onları da izlemenizi öneriyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Videonun altına yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Bekliyoruz.